bin dokuz yüz yetmiş bir yılında belediye başkanı olup yetmiş üç yılına kadar hayatta olan duayenlerimizden bir tanesi, hem Buca'mızda, İzmir'de hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başkan olarak tanıtmış, anlatmış sevgili Bakanım Yüksel Çakmur ve günümüzün genç, umut veren, yüreğine inandığımız dürüst insanı sevgili Mimar Görkem Duman'ı bir araya getirip masal şeklinde bir söyleşi programı planladık.
Ee, biz Gençlik Spor Bakanlığı'nda o süreçte gençler için toplumsal kalkınmada gençlik projesini ele aldık ve Türkiye'de bütün üniversite gençliği, tüm gençlik, Gençlik Spor Bakanlığı, Y S E, Karayolları, Doğu Anadolu'da, Batı'da her köşede bulunan bakanlık temsilciliklerinin bulunduğu yerlerde devlet hizmeti, gençler oraya girdiler. iki yüz elli bin genç girdi ve sigortalı olarak çalıştılar. Anadolu'yu tanıdılar. Birçok genç insanın daha sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde milletvekili olarak görev gördüğünü gördüm. Mehmet Ali Susam gibi bakanlık yaptığını gördüm. Ertan Erdek gibi, Ercan gibi birçok bölgede onlar bizim başkanlarımız oldular. Böyle bir çalışma yaptılar. Yani belediye başkanlığı da bir ana damar, bir şah damarı. Sen önce halkı tanı ve halktan öğrenmeye devam et. Şuraya gelişimiz bile, Baki'nin yanında oturmuşumuz bile, Görkem'le birlikteliğimiz bile, Hasan Hüseyin bizim bütün işçilerin çakı gibi başkanlığını yapmış. E, onun da ruhunu şad edelim. Bak torunu burada yanımda oturuyor. Hayatın güzelliği bu. Bakan olabilirsin, milletvekili olabilirsin, yüce makamlara çıkarsın. Ama benim dediğim an sen uçurumdan aşağı düşersin. Önce adam olacaksın. Halkını unutmayacaksın. Geldiğin yeri unutmayacaksın. Ama arkadaşlar, Baki bir şeyi söyleyeceğim. Siyasette samimiyet kadar, dürüstlük kadar, içtenlik kadar hiçbir şey önemli değil.
elli yıl sonra belediye başkanımız olan genç mimarımız, belediye başkanımız Görkem Duman. Sevgili Yüksel Başkanımızın anlattıklarına yanıt olarak ne diyecek bize?
Evet, bugün temamız geçmişi, geçmişi olmayanın geleceği olamaz. Mimarlık eğitimimi alırken farklı farklı illerde, ilçelerde hocalarımız bize tasarım dersleri için alanlar verirlerdi. Orada gider çalışma yapardık. Ama hepsinden ziyade Şirince'de yaptığımız bir çalışma, bir proje beni farklı bir şekilde etkilemişti. Şirince'de bir kent belleği sergisi vardı. Kent belleği sergisine girdiğimde yarım saatte Şirince ile ilgili yüzde yetmiş, yüzde seksen bir fikre sahip olmuş oldu. Ben de bir gün belediye başkanı olursam Buca'ya, çünkü Buca Şirince'den çok daha büyük bir ilçe ve Buca'da da dışarıdan öğrenci sayısı çok fazla. Öğrenci buraya geldiğinde ilk önce nasıl bir kentte yaşayacağını, burada gelip geçireceği bir deneyimle, tecrübeyle Buca hakkında fikirlere sahip olmuş olur diye düşündüm. Bunu gerçekleştirmeye başladığımızda bir gün Baki abiyle sohbet ederken Baki abi dedi, ne güzel Buca'nın dedi geçmişini buradaki objelerle, işte buradaki resimlerle, görsellerle burada Bucalı vatandaşlarımıza ve Buca'ya okumaya gelenlere, dışarıdan göçle gelenlere tanıtmış olacaksınız. Çok güzel bir hizmet dedi. Açılışından önce o zaman şöyle bir şey yapalım mı dedi. Buca'nın elli yıl öncesindeki belediye başkanı, elli yıl sonrasındaki belediye başkanı. Bu kadar özel ve güzel, kıymetli bir günde hep birlikte buradayız. Onun için hepinize çok teşekkür ediyorum.